Merhaba, içerime hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, sevgili Pusula Çağlayan ailesi. Şimdi çamaşır kirli sepeti aldım Temu'dan. Türkiye'de böyle bir dizayn göremedim. Çok araştırdım. 3 bölmeli. Şurası çekmece gibi. Şunlar ayrı kova gibi de kullanılabilen çok güzel bir dizayn. Tekerlekli. Hem banyolarda küçük yer kaplamayacak fazla. Demonte geliyor bunlar. Yani bir senedir neredeyse böyle bir dizayn aradım. Türkiye'de böyle bir şeye rast gelemedim. Temu'dan buldum. Bunlar da ön siparişliydi. Sonra direkt satıştan bir tane denk getirdim, aldım. Şimdi birlikte bu çamaşır kirli sepetini şöyle açılışını bir yapalım. İçinden neler çıkıyor? Sağlam mı gelmiş? Çok uzaktan geliyor çünkü bunlar. Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle güzel bir paket içinde gelmiş. Şimdi torbamızı da açalım güzelce. Nasıl bir şeymiş hep beraber görelim. Bayağıdır beklediğim bir ürün bu çünkü. Sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü ev hanımları buna bayılacak. Ben çok beğendim bunun dizaynını. Şöyle bir parça var. Bu tahminim zemine denk gelecek herhalde. Neyse, bakacağız. Şimdi içinden neler çıkıyor? Şöyle 4 adet tekerlek çıktı. Şöyle sapa benzer bir şey çıktı ama birazdan inceleyeceğiz. Şu kovalardan bir tanesi galiba. Yok, iki tane iç içe koymuşlar. Evet. Şöyle ayrı ayrı iki kovası var. Yine böyle sapa benzer bir şey bir daha çıktı. Bunlar bu şekilde bu üst kısımda şey olacak. Ha, bunları da yanlara koymuşlar böyle. Tamam. Evet. Şimdi tekerlekleri buna takacağız büyük ihtimalle. Evet, tekerlek yuvaları burada gördüğünüz gibi. Şimdi basit zaten şeyi. Hemen beraber toplayalım. Özel bir kullanım kılavuzu bir şey çıkmadı içinden. Şimdi bunun iki tane tekerleği kilitlemeli. Evet. İki tane tekerleği kilitlemeli görünüyor. Şuradan böyle kilitleme yapacak.
Evet, biraz baskı uyguluyorsunuz. Güzelce oturuyor. Şu kilitlemeli olanları biz şey yapalım, aynı yere takalım ki aynı hizada olsunlar. Kitleme yaptığımızda ikisini de görmüş oluruz. Bu da buraya oturdu. Şuraları tırtırlı bunun. Bu plastiğin içinde yavaş yavaş baskıladığınızda kendine yer yapıyor. Sonrasında güzelce oturuyor zaten. Evet. Şimdi tekerlek kısmımız tamam. Şimdi bunun bu şekilde oluyor. Evet. Bunun biri de üste gelecek. Bu şekilde. Yok, şöyle gelecek. Evet. Şurada yatakları var. Şunlara geçme. Bu tırtırlı yataklı kısmı bu şekilde getireceksiniz. Bunların yuvaları var. Oturacak buraya. Evet. Şu tarafı ön taraf oldu. Şöyle baktığınız zaman bu şekilde çalışacak böyle. Şu taktığımız şey aynı zamanda bunun şu kısmını tutuyor. Bu şekilde çamaşırlarınızı atacaksınız, kapatacaksınız. Ve üzerine de şu ortada bölmeli olan yere bu şekilde oturtacaksınız bunları. Plastik zaten esniyor. Takması çıkarması kolay. Bunlar böyle saplı. Evet. Harika, gördüğünüz gibi böyle. İki tane de böyle saplı kova şeklinde böyle ayırıp kullanabiliyorsunuz bunları. Bu şekilde çekersiniz. Bunlar şey, kıymetli izleyiciler, bunları tamam çözdüm. Bunlar çamaşır makinenizi ya da makinenize yakın bir duvarda şey yapabilmeniz için bunlar, sabitleyebilmeniz için yapılmış aparatlar. Bunu böyle ayırıp buradan geçme yeri var. Duvara bunu yapıştırıyorsunuz. Bu böyle asılabiliyor. Bunlar onun için. Videosunda görmüştüm çünkü. Şimdi anladık. Dediğim gibi demontesi basit bir ürün zaten.
Hepsini açmaya gerek yok. Şu bir tanesinden size işin mantığını göstereyim. Şunu fayansınıza ya da çamaşır makinenizin kenarına yapıştırdığınızı düşünün. Bu da buraya böyle geçme. Asabiliyorsunuz bunu. Bu şekilde yapıştırdığınız yere böyle asabiliyorsunuz bunu. Bunlar asma aparatı. Bunu duvara şu kısmını yapıştırıyorsunuz. Bunun büyük ihtimalle kendi üzerinde kendine yapışkanı da var. Evet, şurada şey var. Bu yapışkanlı. Bunun burasını açtığınızda jelatinli. Bu kendine yapışkanlı. Düz fayansınıza ya da çamaşır makinenize ya da dolabınız varsa asmak istediniz. Bunu yapıştırdığınızda bu aparatı da yapıştırdıktan sonra böyle güzelce asabiliyorsunuz. Değişik amaçlara uygun dizayn edilmiş ya da böyle bütün kullanabiliyorsunuz. Valla ben çok beğendim. Evet. İki tane de böyle şey var. İki kova için ayrı ayrı aparat vermişler. Güzel bir ürün. Plastiği falan güzel. Yani fiyat olarak derseniz vergisiyle beraber 1200 lira, 1300 lira böyle bir şey gelmişti. Yine satın alma linkini ben videonun açıklama kısmına kopyalarım. Bu böyle hem banyonuzda ya da gezdirdiğiniz yerde tekerlekli işinizi görüyor. Şu kilitleme mekanizmalarında sabit durmasını isterseniz bundan böyle kilitleyebiliyorsunuz. Şunlardan bastığınız zaman kilitleniyor. Açtığınız zaman bunlar hareketli hale geliyor böyle. Sabitleyebiliyorsunuz. Şuradan basit kilitler yapmışlar. Bu böyle kıpırdamayacak şekilde duracak. Umarım bu içerik faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Bir fikir verir size. Beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçiler lütfen abone olsun. Bu güzel aileyi büyütelim. Sizlerle birlikte yeni çalışmalar, güzel fikirler ve araştırmalara devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Hayatınızda küçük dokunuşlar yapacak içerikler üretmeye gayret ediyorum. Bu da sanırım onlardan biri olacak. Umarım hayatınıza bir kolaylık getirecek bir üründür. Ben beğenerek aldım çünkü. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağlıklı günlerde kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.